Malatya'nın tarihi, coğrafi, kültürel ve ekonomik değerlerinin tüm yönleriyle ulusal ve uluslararası alanda tanıtılmasını sağlamak amacıyla Malatya Günleri etkinliği Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılıyor. on sekiz yirmi iki Nisan tarihleri arasında yapılan etkinliğin katılımcı ve ziyaretçi profili oldukça zengin. Ankara'da ikincisi düzenlenen ve geleneksel bir yapıya kavuşturulması hedeflenen etkinliklerle Malatya'nın tarihi ve turistik değerlerinin en iyi şekilde tanıtılması hedefleniyor. Etkinliklerde ilin ekonomik değer ifade eden başta kayısı olmak üzere diğer ürünleri tanıtılarak ekonomik gelişime de katkı sağlanması hedefleniyor. Malatya Günleri'nde ana unsuru tabii ki kayısı oluşturuyor. Etkinlik kapsamında stand açan firmalar ürünlerini Ankaralılara tanıtıyor.
Dün başladı, dün maalesef gördünüz fırtına karda şey, yağmurdan dolayı e, açamadık, kapattık. Bugün başladı, pazar güne kadar beş gün, dört güne indi zaten. Pazar güne kadar devam edecek. Ankara iyi, Malatya günleri Ankara damlı iyi olmuştur, iyi olacak inşallah. Efendim kayısı atomu, full kayısı atomu, kayısı çifte kavurmuşu, kayısı cezeriyesi. Ondan sonra sarı kayısı, gün kurusu. Ya bunlar hep kayısıda yapmam. Mesela şunlar do, e, gün kurusu doğal kayısıdan bu hale getiriyor. Bir de normalde havuçta yapıyoruz. Malatya kayısı. Hep kayısı. Bunlar cevizi sucuğu. Kayısı pekmezi var içinde. Hem tut pekmezi hem kayısı pekmezi karışım. Ee, bu e, dört beş çeşit. Sütlü, narlı, kivili, portakallı. Ama ham maddesi kayısı. Kayısı karışımı dönerimiz. Bu sade kayısı da yapma. Doğal e, dediğimiz gün kurusu kayısı da yapma. İçi fındık fıstık atıyoruz. Kayısı dönerimiz, Malatya'nın kayısı döneri meşhur zaten.
Kayısıdan yapılmış kayısı çekirdeği yağı, e, kayısı kremi ve e, güzellik seti olarak satıyoruz. Yani şu şekilde de göstereyim size. Bu kayısı yağı hani günde bir iki damla olarak kullanılıyor. Bu da kremi, şöyle göstereyim. Bunlar önce yağdan başlayayım tanıtmaya. Günde bir iki damla kullanılıyor. Genelde öyle tavsiye ediyoruz. Yatmadan önce cildi yenileme özelliği var. Hücreleri yeniliyor ve gerginleştiriyor cildi. Kremi de aynı şekilde. Zaten gelen müşterilere de te- yani müşterilere tester şeklinde veriyoruz. Güzellik setlerimiz var. Şu şekilde. Bunlar da kayısı çekirdek yağı, kayısı sabunu şeklinde satıyoruz. Bunun içinde kil var, kayısı sabunu, kayısı kremi, bir de kayısı çekirdeği yağı var. Onu ayrı şekilde de satıyoruz ama e, toplu olarak güzellik seti şeklinde de böyle veriyoruz.
Etkinlikler gayet e, güzel. E, ilgi bayağı bir Ankara'da Malatyalı hemşerilerimizden bayağı bir ilgi görüyoruz. Yoğunluk var. E, memnunuz. E, burada olmaktan da memnunuz. yirmi iki Nisan'da son bulacak. on sekiz yirmi iki Nisan arası. E, bugün ikinci günümüz. E, dün biraz talihsiz bir hava şartlarından dolayı e, talihsiz bir şey geçirdik. Ve e, dört gün boyunca daha buradayız.
Etkinliğe gelen ziyaretçilerse hem standları dolaşıyor hem de alışveriş yapıyor.
Ankara'mız gerçekten kudret ve irade sembolü olacak bir şehir olarak yükseliyor sürekli. Ve bu yükseliş içerisinde fuarlar da önem kazanmakta. Hatta her il kendine göre otantik değerlerini, ürettiği bütün bitkileri, ürünleri sunmak fırsatını buluyor. O zaman biz burada mesul oluyoruz Ankaralılar olarak. Ben Anamurluyum. Ee, doğanın cömert olduğu, toprağın bire on verdiği bir yerden geliyorum. Ben bu güzel zenginliği hakikaten görmek istiyorum.
Geçen seneye göre çok daha güzel sanıyorum. Ee, yani sunuşlar, fiyatlar, e, iletişim çok güzel.
Çok e, güzel bulduk. Çok tertipli, çok düzenli ve her şey çok doğal, e, orijinal e, tattık ve aldık. Efendim kayısı aldık, e, e, köme aldık. E, yani ne varsa hepsinden birer miktar aldık. E, eve götürüp çocuklarımıza, torunlarımıza ikram edeceğiz. Fiyatlar da çok uygun. Piyasadan daha ucuz ve daha kaliteli, daha temiz, daha nezih. E, çok da iyi olmuş. Herkese, yapanlara, tertip edenlere, gelenlere, gidenlere ben şahsım adına teşekkür ediyorum.